Sevgili hayvanseverler, bu programda sunulan tüm bilgiler ve veriler veteriner hekimler, beslenme danışmanları ve uluslararası düzeyde yayımlanmış bilimsel makalelerden derlenmiştir. Bununla birlikte hayvan beslenmesiyle ilgili aklınıza takılan her soruyu her zaman bir veteriner hekime danışmanızı öneriyoruz.
Müjde, şimdi sana bir soru. Sen de kedisine köpeğine kananlardan mısın?
Ya kesinlikle. Yani biliyorsun benim de kedilerim var. Bakar mısın şunlara yani nasıl kanmayalım?
Yani değil mi böyle gözünün içine bakıp da böyle mama istediğinde o...
O hareketler, o bakışlar, o sesler.
<laughs>
Kanmamak mümkün mü?
Aynen öyle yani şu manipülasyona dayanamayıp her ne yiyorsan biraz da kedi köpeğine veriyorsun anladığım <laughs> kadarıyla sen de.
Kesinlikle. Ben hiç dayanamıyorum zaten. Evde kediler için de aynı şey geçerli. Böyle gözlerin içine acıklı acıklı baktıklarında ben iptal. Hemen teslim oluyorum. Dikkati de üzerlerine çekiyorlar. Bitti. Ben her şeye ikna oluyorum yani.
Seni çok iyi anlıyorum. Ee, köpeklerin o yalvaran gözlerine veya aç bir kedinin işte bakışlarına karşı koymak tabii ki çok zor. Ve tahmin ediyorum hani birçoğumuz kedi veya köpeklerimizin bu yalvarışlarına ara sıra da olsa boyun eğiyoruz. Ya o anda yediğimiz her neyse kedi veya köpeklerimize de veriyoruz ya da belki yemeğimiz bittikten sonra kalanlar ziyan olmasın diye onlara sunuyoruz. Ve bu maalesef onları obezliğe iten faktörlerden biri. Hele ki kalan yiyecekleri hayvanınızın gündelik olarak alması uygun olan kalorilerin üzerine yediriyorsanız o en kötüsü muhtemelen.
Evet, hayvanlarda obezite konusu benim bildiğim kadarıyla çok ciddi bir konu. Yani birçok arkadaşım, hatta ben de kıyamayıp hayvanlarını gerektiğinden fazla besleyebiliyor.
Ee, bu çok yaygın bir problem ve tabii ki e, tek sebep masadan yemek yemeleri değil. Yani obezitenin birçok farklı nedeni var. Mesela önemli bir faktör köpeğin ırkı dediğimiz şey. Yani bilirsiniz Labradorlar durdurulamaz oburluklarıyla meşhur mesela. E, veya kedi köpeğin yaşı. Bir hayvan yaşlandıkça kalori ihtiyacı da düşüyor ve beslenmelerinin tabii buna göre değiştirilmesi gerekiyor. Çok kritik bir diğer faktör hayvanın kısırlaştırılıp kısırlaştırılmadığı. Mesela bazı kısırlaştırılan kedi ve köpeklerde metabolizma hızı ve hormonal yapı değiştiği için zaman zaman kilo alma gibi böyle istenmeyen durumlar görülebiliyor.
Ah evet ya. Ya peki insanlarda obezitenin hızla arttığını biliyoruz. Kedi köpeklerle ilgili bu konuda yapılmış araştırmalar var mı?
Evet ve maalesef hem kedi hem köpeklerde obezite çok ciddi bir sorun. Mesela iki bin yirmi iki yılında yayınlanan ve Amerika'da yapılan evcil hayvan obezite yaygınlığı araştırması diye bir araştırma var. Burada köpeklerin yüzde elli dokuzu, kedilerin ise yüzde altmış birinin kilolu veya obez kategorisinde sınıflandırılabileceğini, e, görüyoruz.
Ve maalesef ki bu oranlar da yıldan yıla artıyor. İşin kötüsü kilolu veya obez kedi sahiplerinin yüzde yirmi sekizi, köpek sahiplerinin ise yüzde otuz altısı hayvanlarının kilo veya sağlığında bir sorun görmediğini söylüyor. Yani ya evcil hayvanlarının fazla kilosu olduğunun farkında değiller ya da obezitenin ver-, verebildiği zararları maalesef bilmiyorlar.
O zaman bu konuyu iyice açmak gerek ya. Biraz da anlatır mısın?
Tabii ki obezite aslında çok tehlikeli bir döngü. Çünkü kontrolsüz kilo alımı özünde evcil hayvanımızın aldığı kalorinin harcadığından fazla olmasıyla başlıyor. Bu eğer ki özel bir hastalık, hassasiyet veya genetik neden yoksa çoğu zaman hatalı beslenmeden, işte hareketsizlikten veya her ikisinden birden kaynaklanıyor. Kedi veya köpek kilo aldıkça eklemlerine daha çok yük biniyor. Eklemler yük altında daha çok ağrımaya başlıyor. E, bu ağrılar hareketi daha da kısıtlıyor. Hareket azalınca kilo alımı daha da hızlanıyor. Böylece kedi ve köpeklerimiz bir kısır döngüye girebiliyorlar. İşte bu çok kötü.
Peki bu döngüyü nasıl kırarız?
Bu döngüyü kırmanın belki de tek yolu öncelikle bu konuda bilinçlenmekten geçiyor. Kedi veya köpeklerimizin vücut kondisyon skoru dediğimiz genellikle dokuz puanlı olan bir skaladaki yerini bulmamız gerekiyor. Eğer evcil hayvanımızın puanı yedi, sekiz, hele hele dokuza çıkıyorsa kilolu hatta obez bir hayvanınız var demektir. Bu noktada artık bir problem olduğunu kabullenmemiz, veteriner hekimimize de danışarak bunu çözecek yol haritasının çizilmesini sağlamak ve çözüme yönelik adımları istikrarlı bir şekilde atmaya başlamamız gerekiyor.
Peki sabır, bu süreçte sabırlı olmak gerçekten yani zor geliyor. Evcil hayvanlarımızın yalvarma davranışını da düşündüğümüzde iradesiz davranıp mama verme eğilimimiz de tabii ki olabiliyor.
Çok doğru, kesinlikle. Kilo verme süreci sabır gerektiren ve zaman alan bir süreç. E, kolay olsa hepimiz <laughs> verirdik. Ama şunu unutmamak lazım. Hedef hızlı kilo verdirmek değil, sağlıklı bir şekilde kilo verilmesini sağlamak ve sonrasında da bu kiloları sabit tutabilmek.
Sorumlu hayvan sahipleri olarak sorumluluğumuz bu diyebiliriz o zaman.
Aynen öyle. E, bunun tek yolu da obezite konusunda bilinçlendikten sonra az önce bahsettiğim yollarla hayvanımızda bir problem olup olmadığını teşhis etmekten geçiyor. İşte eğer bir problem varsa da bu problemi bilimsel yöntemlerle çözmek adına az önce bahsettiğim o kısır döngünün her bir parçasını eş zamanlı olarak irdelemek gerekiyor. Bu işi düzgün yürütmenin ilk adımı da biraz önce konuştuğumuz gibi bir veteriner hekime danışmak. Çünkü obezitenin sebeplerinden biri de altta yatan bir hastalık veya problem olabilir. E, bu noktada veteriner hekimlerimizin değerlendirme ve yönlendirmesi tabii ki çok önemli oluyor. Sonrasında veteriner hekimlerin de yönlendireceği üzere öncelikle hayvanlarımızın kalori alımını kontrol altına almamız gerekiyor. Bu günlük tüketilen besin miktarını kısmak veya uygun mamalarla düzenlemekle başlıyor aslında.
Buradaki en büyük yardımcımız da tabii ki obezite kontrol ve yönetimine yönelik mamalar. Bu tip mamalar bir yandan yüksek protein seviyeleri sayesinde kas kütlesinin korunmasına yardımcı olurken diğer yandan da düşük kalori oranları sayesinde hayvanlarımızın günlük kalori dengesini kontrol altında tutmamıza destek oluyor.
Mantıklı. Başka? Başka neler yapabiliriz?
Kullanılan mamaların paket arkasındaki bu beslenme tablosunda yer alan gramaj bilgilerini dikkate alarak bir beslenme rutini oluşturmak ve hedeflenen gramajları gün içinde uygun sayıda öğünlere bölmek mesela çok önemli. Ayrıca ilerleyen bir videoda konuşacağımız üzere kuru ve yaş mamanın dengeli tüketildiği karışık beslenme pratiklerini de devam ettirmek çok önemli. Bunları önerebilirim.
Peki ya obeziteyle beslenme haricinde nasıl mücadele edeceğiz?
Heh, evet bak bu çok güzel bir nokta çünkü obezite tedavisi sadece mamayla olacak iş değil. Mesela egzersiz miktarını arttırmak da önemli. Çünkü egzersiz sadece kilo kontrolü için değil, genel sağlık açısından da çok önemli. Köpekler için günlük yürüyüşler ve aktif oyunlar, işte kediler için oyuncaklarla oynamak ve aktif olmalarını teşvik etmek çok faydalı yöntemler. Hem bu sadece köpeklerimiz için de faydalı değil, yine buraya işaret ederek söyleyeceğim, bizim için de faydalı. Azıcık yürüyüş yapsak fena mı mesela? Biz de belki birazcık sağlık kaparız. Ve son olarak kilo kaybı başarıldıktan sonra da hayvanlarımızın yeme alışkanlıklarını ve aktivite seviyelerini izlemeye devam etmemiz gerekiyor. Yoksa hepimizin bildiği <laughs> gibi verilen kilolar maalesef hemen geri alınıyor. Ve bir de düzenli veteriner hekim ziyaretleri asla ihmal edilmemeli. Peki, çok eğlenceli bir sohbet oldu yine Müjde, ne dersin?
Her zamanki gibi.
<laughs> Çok teşekkürler. Ee, şunu da hatırlatmakta fayda var. Royal Canin Türkiye YouTube hesabındaki her yeni takipçi bir kedi veya köpeğin bir günlük mama ihtiyacını karşılıyor. Siz de abone olarak buna destek olabilirsiniz.